Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz Allah'a çok şükür. Erdoğan Bey de geldi.
Evet, selam herkese.
Bugün videomuz yok. Doğruya doğru, doğruya doğru. Yengem var derdi ki doğrudur, doğru konuş.
Kaç gündür bahçeye gitmedik. Kapının önünde oturduk. Komşularla sohbet sağ sol. Bir de gececiydim bu hafta kompleden.
Bugün de hı.
Hani bir türlü kendime gelemedim. Hala bile şöyle hani gece uyuyup da e, uykusunu insan sabah kalkar da alır ya, bile bir yarım saat bir saate insan kendine gelir. Bütün gün hep bile insan şey hani ha uyuyacağım ha uyuyacağım şeysi var. Havası var.
E, gidiyor.
İnsan etkiliyor yani vardiyeli çalışmak. Evet.
Böyle canlar, bugün de günlerden pazar. Bugün gene gidemedik bahçeye. Çünkü gitsek e, su açıp da bahçeyi ıslatamayırık, ses yapay diye yasak. O yüzden gitmedik. Bugün çocukları yüzmeye getirdik. Söz vermişti onlara baba sizi yüzmeye getireceğim diye getirdik. Geldik çocukları yıka. İşte şortlarını, havlularını makineye at. Daha yıkanıyla bir sürü çamaşırım çıktı gene. Olsun, sağlık olsun. Bir şey olmadı, sağ salim gidip geldiler. Buna da şükür. Bugün burada otuz iki derece sıcaklık vardı canlar. Şunu da söyleyeyim. Ee, Almanya'da bir de Türkiye'de babalar günü farklı günlerde ya.
Efe lambayı kapat oğlum.
Onu da niye olduğunu ben de bilmiyorum gerçekten. Daha önce burada babalar günü kutlandı. Bugün de Türkiye'de babalar günü. Başta benim babacığım olmak üzere ellerinden öpüyorum. Bir nefesi de olsa hep bizimle olmasını diliyorum. Gidip görmeyi her zaman Rabbim nasip etsin herkese. Bana da inşallah her zaman. Ondan sonra eşimin babalar gününü kutluyorum ve beni kim duyuyorsa bütün babaların babalar gününü kutluyorum. Benim için her gün anneler babalar günü. Yeter ki evlatlarımız sağlıklı olsun. Fatma annemizin Mehmet Kayatürk e, isimli olan Fatma annemizin, e, kocacığının, Mehmet amcamın mekancığı cennet olsun. E, Rabbim öteki dünyada da darda koymasın onu. Onun da ne diyeyim? Gene de babalar gününü kutlarım.
Hepimizin beni izleyen değerli abiler, amcalar, akrabalarımız kimler varsa hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi buradan yollayırız. Ee, bu videoyu ben size çekerken şu anda Almanya saati sekize yirmi var. Hemen bunu çekip atacağım size inşallah. Birazcık geç gelebilir.
İnşallah konuşurken bir pot kırmayız.
Niye?
He? Bu.
Ne potu?
Ha, pot hani yanlış bir şey söylersin, ondan sonra şey yaparsın, kesersin videoyu ya, yapıyorsun ya, ondan dolayı diyorum.
Yok. Ben yanlış konuşmayarım ki. Hep sen konuşuyorsun, seninkileri kesiyorum.
İşte.
Ben saklamayarım ki bir şey.
Ee, ben de öncelikle kayınpederin olsun. Tüm anne e, şey tüm anneler de babaların da herkesin de anneler günü, babaların günü, babalar günü olmasına rağmen ikisinin de geçmişlerde kaybettiklerimizin bile hani babalar gününü herkesin annesinin, hani babasının mekanları, ölenler mekanlar cennet olsun.
Rahmetli kaynatamın da.
Abi yakın zamanlarda kaybettiğimiz akrabaların da olsun babalar günü, gay rahmetli babamın olsun.
Amin kaynatamın da aynı.
Yani herkesin olsun, kutluyorum. Allah bu günde tekrardan hepsini anmasın, anmak, yüreğimizde olduğunu yine söylemek olsun. Hepsini yani ellerinden öpüyoruz işte.
Hı.
Hani bu hayat böyle. Bir yandan kutluyorsun, bir yandan acısını yakıyor, yaşıyorsun.
Hı.
O sebepten dolayı yani herkesin babalar gününü kutluyorum. Çok kişinin bu sabahtan beri okudum okudum, Allah Allah diyorum. Benim kız bana babalar gününde hediye vermişti. Yani e, niye herkes kutluyor? Sonradan işte e, dedim ya, dedim Türkiye'de babalar günü olsun, anneler günü olsun farklı günlerde. O sebepten dolayı.
Ha burada babam balık yemeye gittiydik biliyor musun? Maçka derdi bir derenin içinde.
Evet.
Annemle babacığım bunlar canlar. Kanalımıza yeni gelenler belki bilmezler. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Gördüm çünkü yeni gelen takipçilerimiz var. Az önce yorum yazdım onlara. İşte bu da benim annemle babacığım. Burada da evime geldiydi. Kendi evimdeydim aşağıda. Kahvaltıya geldiydi. Otururdu ya burada kahvenin önünde. Kahve de bizim evin önünde hemen. Dedim ona ki baba dedim.
Açtım bir camı hemen bakardım ona ki babam oraya geldi mi gelmedi mi. Baktım geldi. Dedim baba geldin de niye gelmiyorsun yukarı dedim. Hem ben bizim pencerenin altındaydık abi. Dedik uşağım rahatsız etmek istemedim sizi dedi. Uyursuz diye dedi. Yok baba dedim sen bas dile dedim. O günüsü o, o günün işte resmidir bu. Balkonda kahvaltı işte yaptıydık. Kaç sene oldu? iki bin on dokuzda. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Dört sene.
dört sene önce babacığımın haline bakın. İşte.
Yarına bizlere ne olacak onu bir Allah bilir işte.
Ha burada başladıydı ha, rahatsızlanma. Ha burada. Ha bu ilk e, rahatsızlanmalarıydı. Düşerdi yollarda, bayılırdı. Ondan sonra işte öyle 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 öyle. Çok şükür ya. Bu halimize diyorum ya, bütün baba olmak isteyenlere de Allah'ım nasip etsin. Baba, anne. Ne diyeyim ki? Bugün bir şey başka canlar biz de yapmadık gerçekten. Dediğim gibi evi biraz topladık. Kahvaltı sabahını hazırladım geçten geç. Ha şimdi de yemeğim yok idi. Uşaklarla yüzmeden geldik. Ben bir tek tabii ayaklarımı sokayım. Yüzme bilmiyorum da kenarda oturdum. Akşam haldiydi bayırdan. Onları giydim, kenarda oturdum. Su da bugün buz gibiydi. Böyle şey, çok da büyük kalabalık vardı orada. Hmm, ne bileyim böyle sanki yeni kodulu suyu vuruyor. Buz gibi yani, o kadar güneş vuruyor, otuz iki otuz üç derece ıs- ısınmadı. Öyle şey yaptık. Ee, Efe daya dayanamadı. Efe titredi hep. Arkadaşlar da eve gitti. Efe üç dört arkadaşı geldiydi okulda. E, Zeynep de buradan iki tane arkadaşı vardı. Onlar erkenden gittiler. Ondan sonra da biz de biraz daha orada pomes aldık. Patates kızartması işte.
Üç saat ne durduk işte.
He, e, geldik. Ondan sonra çocukları yıkadım işte. O yana bu yana. Dedim ne yapalım? Hazır haz, haşladım patates. Taze patates çıktı burada. Salata yaptım. Ha burada kiraz koydum. Başka şeylerden vardı. Öyle şimdi yedik. Zaten uşaklar yoruldu ya, pek fazla yemediler. Öyle atıştırdılar. Biz de aynı. Ondan sonra cime şimdi ne yaparım? Çamaşırlar yıkanır. Onları asarım canlar. Videom dediğim gibi yoktu. Siz de videosuz. Kendimi de siz de. Yalan yok. Ben de video atma, atmamak yani bu akşam atmayayım demedim. Dedim en azından yazdılar bana çünkü Filiz çok zamandır sohbet videosu çekmiyorsun. Neden diye. Neden canlar? Hep koşturuyoruz işte.
Bitmiyor ki.
Çok şükür ama bahçe işlerim gördüğünüz gibi siz de yazdınız ki Filiz artık kapılarda oturuyorsun demek ki azladın diye.
Ee, gerçekten az yani. Böyle gidiyorum yarım saat, bir saat zagel etiyorum orada. Yani siz çapa diyorsunuz. Geçen yazdınız bana Filiz zagel ne demek? Bizim burada biz zagel diyoruz. Zagel diktiklerimizin arasını böyle kazımak. Sizler de çapa diyorsunuz. O yani.
Çapa ben de biliyorum. Sakeli ben Filiz'den duydum.
Hı.
Çapalamaya gidiyorsun diyorum. Sakel diyorsun. Ne alaka diyorum.
Biz
Bizim orada çapel diyorlar dedi.
çapel değil, zagel.
Zagel.
Zagel derik. Hani tütün zageli. Nereye gidi nereye gidiyorsunuz dediler mi bize? Derdik ki tütün zagel etmeye. Tütün dizerdik. Tütün kırardık. Tütün tikerdik. Az yapmadık yani. Hamallık yaptık. Bize yapmadık da başkalarına yaptık her zamanki gibi. Öyle on on beş sene hamallık yaptık. Olsun. Geldi anacığımın demesi ki uşağım sesleme, bilene helal olsun, bilmeyeni de Allah'a bırakırım. Öyle yani. Bazen değil bana ki Filiz bazen birilerine sanki videonda gönderme yaparsın. Onlar kendilerini biliyorlar canlarım. Kimse üstüne alınmasın. Alınan alınır zaten. Ee, hep de susmak olmay. Ne demişler? Haksızlığa susan çok da sustun mu dilsiz şeytandır dermişler. İşte Allah'a bırakıyoruz. İyiyi de kötüyü de bazen. E bazen de bir şeyleri de burada dile getirmem lazım. Hayat böyle gele geçiyor işte. Ne yapalım? Hep daha böyle saf saf oturamazdık. O da olmay. İyilikle, güzellikle herkes yerini bilsin. Ben Erdoğan'a da diyorum. Zaten Erdoğan aa, yanımdadır. Sizin arkanızdan veya önünüzden konuşacak değilim. Ben herkesin söylerim yani. Sıkıntı yok. Seven sever, sevmeyen saygı duyar. O kadar basit. Kimseye hakkını yedirme. Kimsenin zaten hak yemez. Susma ya. Niye susaysın? Susaysın. Şakanın bile altında gerçek oluyor ara sıra. Ben duyarım mesela o yandan bu yandan. Erdoğan önceden şey yapmazdı pek. Nasıl diyeyim size? Hani uralı olmazdı. E üzülüyorsun, üzülene kadar söyle. Çuvala girme, kim olursa olsun. Mesela benim kardeşim de olsa bana bir şey diyemez. Ben de ona diyemem. Ha, denilecek şeyi tabii ki derim. Ama denilmeyeceği de demem. Her şeyin altında da bir şey mesele aranmaz. Ama kimseye de kendimi yediremem. Kimsenin de hakkını da yemem. Hiç de gözüm yoktur. Dünya malı herkesin olsun. Benimkiyle bana yeter. Allah'ıma çok şükür. Yapacak bir şey yok. Efendim. Yandın değil mi? Öyle. Mikrofonu Erdoğan Pehlivan'a uzatalım. Çünkü aldı gene telefonu.
Bir mesaj atıyordum ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü haber bülteninin sonuna yaklaştık.
Yok daha ortasına ancak geldim. Çok erken kaçtın.
Yok, bir mesaj atıyordum da. E ne yapayım, sen konuş.
Zeynep'in şapkasını versene bana. Zeynep'in şapkasına bakın teyzeleri.
Sen konuşurken lafına mı girecektim şimdi?
Bakın.
Olmuyor öyle.
Az dur az.
Hı.
Elin kolun rahat dursun. Çekeceğim burada biraz.
E, duruyor. Tamam, bir şey yapmıyorum. Dur. Kabloyu çekme. Çevren çarpacak seni.
Ben sana çarpıldım zaten.
Yani.
Dur çekeyim abla biraz. Bak ne kadar güzel şapkası teyzeleri bakın. Bak gelin şapkası gibi de. Bak. Bunu kapıda takmay. Ben de havuza giderken verdim bunu. Bunu çok sevdim. Bunu galiba Samsun'dan aldıydık. He, değil mi Erdoğan?
Hı hı.
Samsunlu değerli takipçilerime de buradan selam olsun. Samsun'daki kapalı e, Avrupa pazarı mı diyorlar?
Avrasya.
Yabancılar. Yabancılar çarşısıydı.
Valla ben Avrasya pazarı mı bir şey biliyorum.
Yok, Avrasya ben öyle bilmiyorum. Yabancılar çarşısıydı bence. Oradan işte aldık onu her neyse.
Artık bilenler, doğru bilenler yazabilirler şeye.
Dur başımı bağlayayım.
Aha. Ee, ne diyecektim? Ha şimdi biraz önce bir şey diyecektim sana. Ha, nereye?
<laughs> Trabzon'a gidiyorum. <laughs> Ne diyordun?
Ah, ya dün olsun gene kapının önünde oturduk.
Ah buradayım ben.
Yani düne gidersek sohbet, sağ sol, çay içelim mi içmeyelim mi, ne yapalım, kim çaydanlığı getirecek, kim getirilmeyecek.
Güzel saray ama.
Allah razı olsun Yüksel abi ondan sonra gene şey yaptı ama dedim Yüksel abi yorma kendini ya dedim. Bugün de kalsın çay dedim.
Hem de bana ayrı demliği kendine ayrı demledi. Vallahi.
Dün sabah kalktı işte gececilikten geldim. Markete gittim. Ondan sonra dedim marketten çıktıktan sonra dedim gideyim mi bahçeye, gitmeyeyim mi? Baktım biraz fazla uykum geldi. Arada gececilikten çıktıktan sonra marketten çıktıktan sonra hala uykum olmuyor. Ama bu hafta biraz havalardan mıdır bilmiyorum. Yani e, bir türlü kendime gelemedim.
Ben de seni izliyorum Erdoğan.
Neyse vazgeçtim. Dün ondan sonra Filiz'e dedim ya dedim bahçeye de gitmedim, niyetim vardı. Kalktıydı o esnada işte ben yatağa yatarken. Dedi akşama gideriz. Akşam oldu. Akşamın oturma keyfinden o da istemedi öyle. Bugün de diyor ki ya diyor bahçede yandı.
Ki oturmak benim de hakkım. Ben de bilem oturayım. Ne oldu?
Ya ben şey yapmadım ya. Tatlı geldi.
Herkes çay içiyor ama anca oturduk herkes çay içiyor diye bak haydi tarlayı ıslatalım. Dedim ben hiç gelemem ha şimdi.
Sonradan dediydin kardeşim mesaj attı. Su yok dediydi ya. Ondan dolayı hiç kal yelkelmedim bile yani. Ama
Çok da bahçeye su da iyi değildir. Biraz yansın ne böyle maresyasın ne suyu verdik bunlara böyle bir, bir silkensin ne böyle.
yüzme havuzunda da Ali abi e, iş arkadaşı kulakları çınlasın dedi bana ki hava durumlarına göre çarşamba perşembe yağmur yağacakmış dedi.
Ona benziyor. O günü de kendisi de öylece olacak. Dedim Ali abi ya dedim inşallah dedim yağar dedim. Çünkü bu, bu hafta dedim bütün hafta dedim şeyim dedim. Biraz önce de bir mesaj okudum. Yarına da büyük sıcak olacakmış gene Almanya'da diyorlar.
Ha şimdi aklım kapının önünde acaba kim var orada?
Yani
Arayacağım Nazmiye yapay.
Arjun eve gelirken kimse yoktu.
Peki çıkmıştılar.
Seni bulamadılar ya. Tat vermedi.
Ben gitmedim bugün kimse yok durdu.
Ya görüyor musun? Daha ne var? Ne, daha ne yaptık?
Es ist zweiunddreißig Grad, Baba.
Daha bir şey yok.
Morgen. Ya.
Äh,
Bak otuz derece olacakmış.
E zaten bugün otuz üç idi.
Aa bak. O
yarına yirmi dokuz derece.
Bakayım Zeynep.
Montag, Dienstag.
Dienstag ist dreiunddreißig Grad.
O salı günü. Mittwoch.
Freitag şey soğuk.
achtundzwanzig Grad. Nochmal achtundzwanzig Grad, vierundzwanzig Grad.
O zaman bu hafta öylecilikte yandım ben.
achtundzwanzig.
Cuma günü yirmi dörde düşüyor. Cuma günü.
Bu hafta öylecilikte yandım ben sıcakta.
Melek abam diyor bak Filiz ha şimdiye kadar hep serinidi yağmur yağar diye sel bile öldü bizim burada sel Trabzon'da.
Evet büyük.
Diyor bak ki şey Filiz diyor ha burada iki üç haftaya diye çok büyük Afrika sıcakları geliyormuş. E dedim bununla ben geldim mi geliyor zaten hep dedim. Afrikalı, Polonyalı hep ben geldim mi geliyor.
Ee, Türkiye'den akrabalar olsun, tanıdıklar olsun videolar paylaştılar. Bizim köyün deresi, bizim Söğütlü'den denize aktığında her zaman öyle bakardım dere yatağını yani rahat bir yirmi otuz metre eninde yaptılar. Derdim ki ya dedim dere ne, ne zaman ha burayı dolduracak ki? Hani dere bu sene yani öyle bir yağdı ki demek ki dere yatağı biraz köyden aşağı gelir gibi e, şey dar olsaydı gerçekten gerçekten de şey yapacaktı yani taşacaktı.
Aa, aa, aa bak ha bura bizim bura.
O taş köprü değil mi yeni yaptıkları?
He he ha bura bizim bura, buradaki taş köprü.
Yan çevirsene. Dur ben ben yapayım artık. Heh, onu aç yan çevir. Yani dere yatağına bakın. Burası da gene biraz dar olan köprünün oraya doğru bayağı genişliyor ondan sonra. İşte buradan sonrası genişliyor dere yatağı. Çünkü en son selde bu köprüyü dere aldı götürdüydü. Tekrardan yeniden yaptılar onu oraya. Tarihi bir hatırası var diye. Güzel de yaptılar yani.
Bir tane de bizim e, k- e, şey köyde var ya,
Ne?
taş köprü.
He.
Onu da nazar edeceğim. Yıllardır bilirim kaç tane sel e, atlattı.
Bir de buradan bir şeyi açıklama yapayım. Ben yazdım ya videomun başına ki pazara satışa gidiyorum diye. Ben onu canlar şey amaçlı diyorum hani. Kırarım aynı pazarlık gibi yaparım ya. Tabii ki pazara gitmiyorum. Yazmış burada bir ablam ki tanıyorum onu. Montliş. Yani yazışıyoruz bundan da. Privat Gewerbe diyor. E, gerekmiyor mu? Benim de bahçem var. Ben de satış yapmak isterim. Ben pazara gitmedim canlar. Burada arkadaşlar var. İsteyenlere ben veririm. Öyle o şekilde.
Ha, o konuyu o konuya şimdi elden diyelim elden satıyorsan bahçenden ona bildiğim kadar Gewerbe lazım değil. Ama pazara götürdüğünde de pazarda da galiba lazım değil Gewerbe. Ama ticari olarak bir yerde tezgah kurursan, o şeyi yaparsan, satışlar yaparsan o şekilde sana e, şey vardır.
Oranın parasını vereceğim.
Yani diyelim ticari nasıl? Diyelim belirli yol keza- güzergahın üstünde Almanya'da yaşayan yaşayanlar çok bilir. Sebze satışı yapılan yerler var. Ki, e, şey gül çiçek satanlar var. Yani çiçek tezgahı kuruyorlar veya sebze meyve tezgahı kuruyorlar. Ona e, şey lazım yani ticari e, şey Gewerbe lazım yani.
Hı? Buradan da Melahat Keleşoğlu. Kanalımıza hoş geldin. Sefa geldin abla. kırk üç yaşındaymışsın. Bugün geldin dört saat önce. Mesajını görmüşken sana da diyeyim dedim. Bir de gene dört saat önce ben de kırk yaşımdayım demiş Melike Dervişoğlu. Hoş geldiniz, sefa geldiniz bütün yeni gelenler. Allah razı olsun hepinizden. Videolarımızı beğendiğiniz için. Ne bileyim eşiniz, dostunuza, oğlunuza, kızınıza kanalımıza destek vermelerini isterseniz videolarımıza abone edebilirsiniz. Abone olmak, mesaj yazmak, hepsi videomuzu beğenmek canlarım ücretsiz. İnşallah bugün böyle sohbet yapalım dedik. Bundan sonraki videolarımız gene büyük bir ihtimal bilmiyorum bahçeden mi olur. Sabah gitmeyi düşünüyorum işten sonra. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar, iyi izlemeler ve tekrardan herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Kaybettiklerimizin de mekanlar cennet olsun. Hayat devam ediyor. Yüreğimizde yaşıyorlar.